İki.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizleri soracak olursanız biz de annemle yine düştük yollara gidiyoruz.
Çıtlık toplayacağım.
Şu yana hoş olmuşsun.
Hora hora. Çok. Pişme patlamış bak.
Arkadaşlar bizim şu hemen tarlalarda şurada evlerimizin yakınında harımlar var.
Bakalım bak.
Bakalım bakalım. Öyle annem çıtlığa gidelim bir ayaklarımız açılsın dedi. Öyle yürüyüş olsun diye gidiyor aslında. Şimdi çıtlık olmaz da. Olursa da toplayacak yani. Böyle bir sokum ne olursa ne hale.
Olur olur. Çok da. Orta açılsa. He. Oradan geç.
Kızılcağız tarafına gideceğim de toplayacağım oraları.
Orada bir götürse İsmail bak. Nasıl var diyor hala nasıl getirmiş İstanbul'da hana.
Ha?
Gel ana hala.
Ne bileyim biz geçen Gökhan'la gittik hiç bulamadık. Gerçi beni yerine götürmedi.
Nereye gittin de dediğin yere gitmedim.
Dediğim yere götürmedi.
En son olsaydı.
Götürmedi oraya söyledim.
Nereye gittin?
Öyle Kızılyaz tarafı dolandık.
Orada da şey doğruyor Kızılay.
Bir şey yok. Hep kurumuş.
Oraya Kübre'de nasıl şişirdik diyor.
Ya ineceğin anne beni arabada dolandırdı. Beni arabada çıktın yerine. Nerede koydun?
Ama ağzını arabada çıktı oldu.
He,
Valla düşeceğim ha.
düşmedi.
Allah Allah. Ben olaydım bir nasıl indirdi beni de.
Annem bugün sizlere parize yapacak arkadaşlar.
He, yok. Daha yemeğimde de yok ama görmüşsün.
Biz de yine çorba pişireceğim, parize yapacak. Kim var? Kimse
Gelirsin size hani süzül.
Ararım ben gelirsin.
Allah Allah. Gelirsin gelirsin ben fazla bulamıyorum.
Faiz Beyde'nin burayı bahçe yapmış.
Nasıl soğan etmiş bak.
He, çıkmış bile soğan.
Soğan diyor ben niye çıkmadı?
Şöyle gösteriyor yani.
Çok çektiydi
Hep kurumuş.
He, yok. Çok çektiydim şey. Çok değil. Kendini kimse.
Benimki yeni yeni çıkıyordu. Öyle öyle olduydu.
He.
Üstüme kar yağdı.
Yağsın kardan bir şey olmaz.
Bir şey olmaz canım. O açılır geri büyüyecek.
Bak cuma günü çok çok verdi. Merak etme.
Gelmedi mi?
Gelmedi.
Bura mı girelim? He buralar hep kurumuş. Burada ne çıkıp bulacağız?
Var var.
Gir bakalım hadi.
Çıtlığa gidelim de kim dedi?
Buralarda çıktık var.
Baharım burada çok çıtlık vardı arkadaşlar. Çok topladık.
Kar kalkmış bak kar orada kar var.
Burada biz poşet poşet çıtlık topladıydık.
Bak düşürdük biz.
Kaçıncı ay anne?
Vallahi bilmiyorum.
Beşinci ay mıydı? Altıncı ay mıydı? Ne?
Bizden ne yapmışlar?
Ne bileyim ne vermiş şurada? Zaten başka ne?
Olmuş bak olmuş.
Annemin yine aklı bahara gidiyor arkadaşlar. Baharın çıtlık çok ya burada. Yok kış bunun nereden bir kış var. Yani
Anneannem yemedi.
Bu ay 12. ayda. İşte var da küçücük küçücük.
Bismillahirrahmanirrahim. O bıçağı vurma Hülya, israf olur.
Ha bir bıçağı bir.
Al al.
Bu İsmail'in bıçağı. İsmail'i toplayacağım.
Al İsmail aslan.
Sanki şey çıtlık şeysine düştük ya.
Bir şey etmesin.
He.
Ne burada boş boş durum mu?
Buralarda çıtlık olur mu?
Nasıl oluyor? Bak bildirçine gidiyor aklım. Bak.
Anne değil olmaz.
Bildir yazmış bari. Ben de kızdım. Hı? Şöyle dolan gitti. Orada var şey var. Çekeceğim.
Nerede?
İsmail var ama.
İsmail şöyle önümüze geç. Oğlum arkamızdan çekip durma.
Çekeceğim var da Tamam tamam.
Kız kapat burayı gayrı.
Aman. Hiçbir şey. Zongan yok şey.
Ayağıma bak hele.
Hey, çamurlara basma. Kendine bas. Bak benim gibi İsmail. Bak hele bak bak bak.
Tamam.
Çek çek çek. Bak. Nasıl var bak bak.
Anne ayağıma bak hele.
Ayağını şuranlara bak hele ben nasıl hele hele.
Vallahi yine gittiniz mi temizleyecek.
Ya şöyle yukarıya gidiyorum gelin.
İşte dur bunları alın da.
Yukarıya gelin. Çekeceğim
Acı çıtlık var ya işte.
yanlış yanlış.
Yanar tabii. Kış gününe bekliyorken anne.
Yani nasıl çok çekeceğin alın mı?
Al al İsmail yer.
Çekeceğim pek çekeceğim.
Ben de acı çıtlık arayayım. Anne burada yine baharın çok çıtlık olur. Şimdi olmaz. Kaç gündür havayı görmeyen hava donudu. Donmuş bile bunlar. Daha. Neyse bakalım arkadaşlar, maksadımız çıtlık toplamak değil, daha öyle yürüyelim ayağımız açılsın.
Ev tıkı.
Evde otur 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 bunaldık vallahi. Hiç olmazsa ağaç buralarda böyle dolanıyor. Ne?
Çekeceğimler alın.
Ha nerede anam tekerden ne?
Yanımda vardı ben almadım yanlış. İkisini aldım.
Hiç göremiyorum da, bulamıyorum da.
Duvara gideceğim. Kavun otu vardı o. Kavun otu gittim gittim.
İsmail, ayağını şu otların üstüne bas. Direkt toprağa basma bak.
Basıyorum zaten de yine de alıyor işte.
Toprak donmuş. Toprak donmuş oğlum.
Burada hep dikenler var.
Ha?
İşte.
Diken diken çıtlık gibi bir şeyler var.
Çekerkenler hep tutuyorum.
Onlar çıkmış değil.
Altı donmuş bari.
Anneannem bizi bir ön gomun içine sokacak.
Anne niye çıtlığa gelelim diyor.
Sizin için ben ölüyorum mu lan? Onlar.
Gidecek ya. Baharın geri çatlayıp çıkacak. Sen en iyisi hazır ol, baharın gelelim.
Ama çık. Yani hazırım ben. Bana ölmez.
Bak babam da bize gidiyor.
Esra mı?
Seyda.
Hani?
Seyda.
Bu yandan gidiyor.
Gelmez gelmez diyorsun adamı.
<laughs> Aman.
<laughs> Babam da bize gidiyor arkadaşlar. Yürü anne şuradan yola çık, babama karşı çıkalım. Büyük babanı gösterir şöyle kamerayı yakından.
Ben çıktık işte çıktıklara bak hele.
Yes.
Bak hele bak hele.
Bilebilir mi ki bizi?
Bilir o beni bilir.
<laughs> Bakıyor ama.
Ben güzel tutuyorum.
İşte gidiyor.
O şimdi buradan da şu aradan buraya gelir.
Ne mi?
Diye baktı. Hani ya birisi daha bakmaz, daha bize bakıyor. Bak. <laughs>
Eve var, eve baba değil mi?
Yavaş yavaş yürüyor ya, öyle hızlı hızlı gitmiyor ki.
Var yok.
Anne.
Yok arkadaşlar, eve gidiyorum ben geri.
Anne.
Annem.
Niye ki?
Ayağıma bak hele.
Biz işte ayağımızda yok anne, ne öyle?
Sonra verelim diyorum.
Yok ya gel.
Yok yok dur orada gidin.
Hava iyi olunca Gökhan'a diyelim de bizi şeye götürsün.
Niye?
O Gülaş tarafına.
Yok dur orada bir varım diyorum.
Orayı sulak, orada nasıl yeşillik.
Ha şu çıktıklar işte çok da.
Aman anne ne çok
Çok da niye almıyorsun?
Ay acı acı şey.
durur olmaz, yürüyelim. Vallahi ayağımızı çamur ettiğimize değmiyor.
Şimdi bunların bir de temizlemesi var ya.
He, gel gel.
Bak getirdi beni gibi.
Yok olmayınca ne olur?
Şu yoluna gidelim zaman gün oraya bakalım diyorum. Şu kuş koyun otu bulsak.
Ha.
Açıklıklardan çok bari de yanlış.
O baharın gibi hatta şimdi yanar tabii.
Bak hele şunlar hep donmuş.
Hani ya büyük babam yok.
Büyük baba şimdi şuradan çıkar.
<laughs> Gösteririm çıksın da.
He.
Şuradan hemen gün oraya bakın. Bir orada bozmuş şurada vardı ya bari.
Bak.
Yine var.
Anneannenin aklı şeye gidiyor İsmail.
Bari bari koyun otlarına bari.
Bahara gidiyor.
Ya nasıl var bari ha?
Bir çayın ucu da girmiyor ama.
İyi.
Çayın ucu da girmiyor.
Hani niye ki? Halbuki bilmiyorum geliyor da. Ne şişiyorsun?
İşte geliyor.
Geliyor mu bu yana?
Geliyor.
Bir mesela geliyor bu yana.
Gelsin hanımlara bak. Babam geliyor mu? Bizim bura.
Hadi oğlum gel. Gidiyor. Yola çıkalım da oradan gidelim eve.
Tamam.
Ama bugün hava bir güzel arkadaşlar. Hiç soğuk yok. Mis gibi hava var vallahi. Tam buralara böyle çıkılıp da mis gibi hava almak. Zaten koy havasında biliyorsunuz tertemiz olur. Şehir yeri gibi değil yani. Biraz dolandık. Annem topluyor herhalde daha oralarda var. Bu şekilde evimize geri gidiyor. Var da yanlış. Arkadaşlar dolandık geldik annem yine. Annemle babam evdeler. İçeriye girmeden 4 kovada sılaç dolduralım da ineğimize. 2 kovasını akşam veriyor arkadaşlar. 2 kovasını da sabah.
Böyle yapma sebebimiz de hem hazır oluyor elimizin altında hem de ahıra koyuyor arkadaşlar. Slash bile donmuş yani burada. Buzlu bir şekilde. Şimdi buzlu yedirsek hayvanlar hastalanacak. İkisini doldurduk. Şu ikiyi de. Hani ellerim dondu ama İsmail. Soğuk, buz ya.
Sen dördünü götürebilir misin?
Götürürüm.
Götür bakalım.
Niye? Götüremem mi?
Götüremem.
Götüremem mi? Niye her zaman sen mi götürüyorsun? İyi İsmail.
Ne?
Her zaman sen mi götürüyorsun?
Yo.
İyi. Haydi bakalım.
Nasıl tartıyorsun ya?
Gördün mü? Arkadaşlar dışarıda işimiz bitti. Ekmek suladım. Bu şekilde 4 tane ekmeğimizi suladım arkadaşlar. Burada da mercimek kaynıyor. Bayağı da pişti. Zaten ıslattıydım arkadaşlar. Islatınca daha çabuk pişiyordu. Erişte çorbası yapacağım bugün. Burada da kurbandan kalan kemikli etimiz vardı arkadaşlar. Onu kaynattım. Onun suyuyla bu çorba çok güzel olur. Kemikli suyu da çorbamıza katacağım şimdi. Çorbamızı yapmaya şöyle başlayalım arkadaşlar. Topladığımız çıtlık da bu kadar oldu arkadaşlar. Bakın annem temizledi. Suya koyduk. Bir dürüm olur. Yeter anneme.
Evet arkadaşlar, gitmeden tabii pişirdiydim. Sabahtan çay koydum. Hemen yanına da bunu koyduydum. Bakın şöyle bu şekilde çok da güzel pişmiş. Hatta et kemiğinden bile şu şekilde ayrılmış arkadaşlar. Ben böyle pişirdim arkadaşlar. Bunu birazcık da fırına sürüyorum. Öyle güzel oluyor. Bakın tam şu ilik kısmı arkadaşlar. Bu çok ama düştü. O çok faydalı. Görüyorsunuz. Ben de çok severim arkadaşlar onu. Bu şekilde şöyle. Şimdi hiç içinden bunu çıkarmadan hemen mercimeğimizin içine dökeceğim. Mercimeğimizi normal suyla pişirdim arkadaşlar. Pişene kadar. Tabii ki bu su ister istemez az gelecek. Bir de zaten bu suyun hepsini katarsam arkadaşlar çok aşırı yağlı olur. Bu da dokanabilir. Tamam. Tabanında az bir şey suyumuz kaldı arkadaşlar. O kalsın. Onu da sonra ben içinden etleri çıkardığım zaman o suyu da ayırıp buzluğa atacağım. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Hatta içini de isterseniz sizlere şöyle bir net bir şekilde göstereyim. İçi bu şekilde arkadaşlar. Zaten bayağı dediğim gibi yağlı. Az bir şey de içine su dökeceğim. Yani tam ayarını normal suyla ayarlayacağım. Bunları da biliyorsunuz yazdan kestiğimiz erişteler. Tamam. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu da güzelce kaynadı mı ondan sonra da naneli salçasını yapacağım arkadaşlar. Onu ayrı tencere, ayrı tavada yapıyorum. Tamam. Ben hemen bir sıcak su getireyim gelin. Tadı çok güzel oldu arkadaşlar gerçekten. Birazcık tuzumuz eksik. Biraz tuz atacağım.
Çorbamız kaynamaya başladı arkadaşlar. Fazla kaynatmayacağım zaten. Zaten mercimeğimiz pişti. Az bir şey kaynamaya başladı mı hemen eriştemiz de şişmeye başlıyor zaten. Ondan sonra salçalı suyunu yapıp hemen altını kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çorbamız pişerken az bir şey de kıyma çıkar dedim. Bundan da köfte kızartacağım. Burada yarım kilo kadar yok da işte 300 gram kadar herhalde bir kıymamız var.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam oğlum.
Yemekte ne var?
Yemekte kemik kaynattım. Etli kemik. Hemen erişte çorbası yaptım. Bir de yanına köfte kızartacağım size.
İyi.
Şimdi et hepimize et az biliyor musun? O yüzden.
Tamam.
Galeta unu döktüm arkadaşlar. Bir tane de yumurta, az içine şöyle karabiber. Kapıyı örtün diye soğumasın. İçine biraz tuz. Biraz da toz biber. Daha Gökhan da işten gelmedi arkadaşlar. Saat 3 oldu. Bugün yem gelecekmiş. Herhalde yem daha diyorlar. Karnını da doyurdu mu bilmiyorum. Normalde saat 12'de hep aç geliyor da. Şu anda saat 3 herhalde yemişlerdi yemeklerini de. Yine de ben hazırlıyorum. Annem de var zaten. Onu bekliyor. Geldiğinde onunla beraber yiyecek. Eğer o toksa da biz yedik. Köftemizi de bu şekilde yoğuruyorum arkadaşlar. Az bir şey içine de yağ dökeceğim. Biraz şöyle tutsun. Arkadaşlar köftelerimizi de bu şekilde hazırladım.
Çorbamız da arkadaşlar kaynamaya başladı. Böyle köpürme sebebi arkadaşlar, hem et suyu var içinde hem de erişte yaptım ister istemez unlu olduğu için köpürme yapıyor. Ben de hemen şu şekilde yağsını da ayarlayayım. Yağsını biraz az dökeceğim arkadaşlar. Çünkü kemiğimizin suyu bayağı bir yağlı. Dokanmasın. İçine nanemizi atıyorum. Nane şöyle güzelce kızardım arkadaşlar. Salçasını dökeceğim. Bu arada arkadaşlar kameram yine ön kamerayı kullanıyorum. Ön kamera kolaylık oluyor arkadaşlar. Şöyle kolaylık oluyor. Hani açısını ayarlayabiliyorsun. Kendini ekranda görerekten çektiğin için açısını güzel ayarlayabiliyorsun arkadaşlar. Bir de oluyor şarjı bitiyor. Geçen mesela mantı yaptım. Arka kamerayı kullandım. Şarjı bitmiş, telefon kapanmış. Ben de telefon çekiyor diye hiç bakmadım. Videoya devam ettim. O da tam son zamanda işte yoğurdunu katma zamanında kapanmış. O video öyle yarım kaldı. O yüzden ben ön kamerayı kullanıyorum. Hani bakın mesela şu elim sağ elim arkadaşlar. Tekrardan belirteyim. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi alev aldı. Salçasını da döktüm. Biraz nanesi fazla oldu. İçine de suyunu döktüm arkadaşlar. Şöyle az bir şey kaynasın. Bu kaynıyor zaten. Bu artık oldu. Hemen kapatacağım. Tamam. Bu çorbamız da bu şekilde arkadaşlar. Mercimeği pişirdik mi? Mercimeği normal suyla pişiriyor arkadaşlar. Pişirdiğimiz suyu asla dökmüyor. Mercimeğin tadı çünkü suyuna çıkıyor. Bizim burada bu erişte çorbası diye geçiyor arkadaşlar. Sümbüllü çorba diye de geçer. Önceden sümbüllü çorba denildi. Yani bazıları sümbüllü çorba diyor. Bazıları erişte çorbası diyor ama genellikle mercimekli erişte çorbası diye geçiyor.
Şimdi ikisini buluşturma zamanı. Evet, çorbamızı da bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Bakın zaten az bir şey kaynadı. Hemen erişteler şişmeye başlamış. Eğer bunu çok kaynatırsak lapa olur. Suyunu tamamen çeker, suyu da kalmaz. Çorbamız çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi altını kapatacağım. Suyu da harika. Tam yani kıvamında. İlk içtikten sonra biraz çekebiliyor. O zaman da su kaynatıp dökülebilir. Şu şekilde şöyle göstereyim bakın size. Kemik suyla yapılmış erişte çorbamız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çorbamız kaynıyor. Şimdi hemen bunun altını kapattım. Ağzını da şu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Bakın asla tam kapatmıyorum. Çünkü eğer bunu tam kapatırsanız bakın bu çorbayı, şehriye çorbasını böyle şişen hamurlu çorbalar arkadaşlar piştikten sonra bu şekilde kapatırsanız bu buharıyla içindeki hamur iyice şişiyor. Ama bu şekilde yaparsanız hiçbir şey olmuyor. Çünkü buharı buradan çıkıyor. Çorbamız da hazır arkadaşlar. Bakalım Gökhan bir gelsin. Ondan sonra köftemizi pişirip yemeğimizi de hazırlayarak o aşamayı yine sizlere çekerim. Arkadaşlar yemeğimizi hazırlamaya başladım. Şu et biraz soğudu. Hemen bunu fırına vereceğim. Biraz da fırında hem ısınsın hem de şöyle yüzü kızarır gibi olsun. Köftemizi yapana kadar arkadaşlar etimiz biraz fırında ısınsın. Çorbamız da sıcak arkadaşlar. Çorbayı şöyle kenara aldım. Gökhan da daha gelmedi arkadaşlar. Aradım, daha onun işi bayağı bir sürermiş. Kimler indiriyorlarmış. O yüzden karnı da herhalde tokmuş. Karnım tok, ben daha geç gelirim, siz yiyin yemeğinizi dedi. Köftemizi kızartacağım. Bu arada arkadaşlar palize yaptırdım anneme. Şöyle yakından göstereyim olmazsa size. Bu palizemiz bizim arkadaşlar köyümüzün meşhur tatlısı diyebilirim. Bakın pekmezle yapılıyor. 3 tabak yaptık bu şekilde. Bunu da arkadaşlar videosunu çektim.
Ama bunun videosunu ayrı çektim arkadaşlar. Bunun içeriği ayrı olsun diye videosunu ayrı çektim. Evet, yani yerine de bunu yükleyeceğim arkadaşlar. Bu palize yapımını. Yağımız bu şekilde şöyle bir kızarsın. Ondan sonra hemen köftelerimizi pişirmeye başlayacağım. Sinimizi de hazırlayacağım. İsmail ablanı çağır hele oğlum.
Abla.
Sinimizi hazırlasın.
Abla.
Palize yaparken arkadaşlar sadece videoyu anneme bıraktım. Ben hiç görünmedim. Ben sadece kameramanlık yaptım. Annem palizeyi yaptı. Biraz da sohbet etti sizinle.
Benim çağırın anne.
Yani suramı sinimizi koy. Hazırlamaya başlayalım. Nasıl ekmeğini?
He?
Ekmeğimizi götür, şu çıtlığı götür. Tamam.
Şu bu.
Hı?
Pahım.
Yok yok, bir daha ekmek suladım ya. Şeyin içinde, sofra bezinin içinde. Bir de turşu bir bana da turşu koyalım.
Şunu götürmüyor.
Hadi götür bakalım. Köftelerimiz de bu şekilde pişiyor arkadaşlar. Hepsini hazırladıktan sonra göstereyim. Çok böyle uzun bir video olmasın. Sizleri de sıkmayın. Bayağı bir mutfakta iş görürken bayağı bir uzun oluyor. Bazen kısa kısa kesiyorum sizleri sıkmamak için. Köftelerimiz dediğim gibi pişsin. Sinimizi hazırlayayım yani soframızı. Ondan sonra tekrardan gösteririm. Arkadaşlar soframızı bu şekilde hazırladım. Çorbamızı görüyorsunuz bakın. Çorbamız bu şekilde. Etimizi çıkardım. Burada fasulye turşumuz var. Çocuklar Arnavut turşusu koydular. Burada doğrama turşumuz var arkadaşlar. Buraya da turpuna pırasayı koydum. Köftemizi de bu şekilde kızarttım. Palizemiz de bir soğuya dursun arkadaşlar. Yemeğimizi yiyene kadar su varsa onu da yerik inşallah. Soğumazsa onu sonra yiyecek. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.